Julide senden çok hoşlanıyor.
Tamam.
Julide. Bir bakar mısın Julide?
Buyurun Çınar Bey.
Biz seninle doğru düzgün bir türlü konuşamadık Julide.
Yani evet öyle oldu.
Evet öyle oldu. Diyorum ki acaba sen de bu akşam müsaitsen bir yemek yiyelim. Bir yemek yiyelim, iş konuşalım biraz. Şu Emrah konuşalım. Şu Emrah meselesini konuşalım, bir halledelim. Nasıl oldu, ne oldu, nasıl bugünlere geldik? Bir onları konuşalım istersen.
Ya olur. <laughs> Yani çok mutlu olurum.
Ben de o zaman akşam 8.30 diyelim mi?
Uygun. Yani 8.30'da ben müsaitim.
Tamam o zaman ben hemen konum atayım sana.
Tamam, atın o zaman.
Tamam. O zaman yollayayım.
<laughs> Oldu. Kolay gelsin.
Oldu o zaman. Sağ ol sana da.
Kapıyı kapatıyorum.
Kapat.
Tamam.
Kapat.
Buyurun şöyle.
<laughs> Teşekkürler.
Sipariş vermek ister misiniz?
Yok, bir arkadaşım daha gelecek, onu bekliyorum. Sağ olun.
Julide, günaydın.
Günaydın Çınar Bey.
Julide, dün ben sana ulaşmaya çalıştım ama...
Ben de size ulaşmaya çalıştım Çınar Bey ama ulaşamadım.
Julide çok haklısın. Yani dün biz Feride'yi ararken büyük bir hengamenin içinde böyle ne yapacağım... Bahane üretmek istemiyorum Julide. Hatalıyım, biliyorum. Yani ne olursa olsun unutmamam lazımdı. En azından sana haber vermem gerekiyordu ya da ama... Yapamadım. Haklısın, hatalıyım. Özür dilerim.
Yardımcı olabileceğim başka bir konu var mı Çınar Bey?
Yok Julide. Kolay gelsin.
Hı.
Hayırdır inşallah.
Ne hayırdır inşallah. Ne alaka?
Yani bir gözlerin parladı falan sanki. Ha, benim bilmediğim bir şeyler mi var?
Yani var gibi.
Ha.
Ama kızın kalbini kırdım Feris. Bir de öyle bir durum var yani.
E git konuş.
Terslemesin şimdi bir de beni.
Ya Çınar sen ne zamandan beri Jülide'den çekiniyorsun?
Gideyim konuşayım o zaman.
E hadi.
Hadi tamam.
Gözüm üstünde.
Sen bakma bana.
<laughs>
Julide, ne haber?
İyiyim, siz?
İyi, ne içersin, ne alayım sana?
Yok, zahmet olmasın size Çınar Bey.
Yok canım, ne zahmet alayım. Ne istiyorsun söyle.
Çınar Bey, bakın gerçekten böyle yapmak zorunda değilsiniz biliyorsunuz değil mi? Hem ben artık o kadar da kırgın da kızgın da değilim size. Ben alıkoymayayım sizi arkadaşlarınızdan falan. Yani eğlencenize de mani olmak istemem.
Julide, ben şu an buradayım. Senin yanındayım ve gayet mutluyum. Şimdi de biraz eğlenmek istiyorum. Eğleneceğim. Yani eğleneceğiz diye düşünüyorum. Bilmiyorum tabii sen ne düşünüyorsun ama.
Siz öyle diyorsanız.
Şu sizi de bir bırakalım artık Julide. Ajansta değiliz. Bir daha tanışalım istersen. Çınar ben. Bey olmadan. Çınar. Sadece Çınar.
Julide bende. Memnun oldum. Çınar.